Merhaba, iyi günler. Cumartesi ve pazar günü İstanbul'da yapılan Dem Parti'nin düzenlediği Barış ve Demokrasi Uluslararası Konferansa Abdullah Öcalan bir e, metin yolladı, mesaj yolladı, uzun bir mesaj ve burada bir sosyalizm tarifi yaptı. Marx'a yönelik, Karl Marx'a yönelik eleştiriler dile getirdi ve bu Türkiye'de sol harekette tartışmalara yol açtı. Çok kişi kızdı, az kişi e, bunları ciddiye alalım dedi. Bu az kişilerden birisi Profesör Erol Katırcıoğlu şu anda konuğumuz. Kendisiyle bunu konuşacağız. Erol hoş geldin. Hoş bulduk. Sen aslen ekonomistsin, <laughs> <Evet>. profesörün <için. gülüyor> ve e, sol hareketten geliyorsun. Türk evet. solundan giriyorsun diyelim evet. ama bir dönem, HDP'de parti meclisi ve de milletvekilliği yaptı Evet. Doğru, ama doğru. şu anda fiilen bir partiden partide bir ilişkin. Hayır yani partili e, gönülden partili olarak devam ediyor ama bir görevim yok yani. Eğer evet. Söylüyorsa. Şimdi Öcalan meselesi öteden beri Türk solunun, Türkiye'deki sosyalist hareketin bir meselesi aslında Öcalan ve PKK meselesi. Nasıl bakmak konusu. Kimileri çok yaklaştı, kimileri ...çok karşısında oldu, inişli çıkışlı bir şeydi. Ama o daha çok örgütsel bir olaydı. Şimdi Öcalan bunu bir ideolojik platforma evet. taşıdı. Ne diyorsun? Böyle ben oradaydım, sen de oradaydın evet. dinlenirken. Evet. Tabii. Daha önceden Hı. biliyordum zaten Öcalan'ın bu eleştirilerini ama... ...buradaki şeyini dinleyince bir acayip oldum. Ben de solcu bir ünlüsü <laughs> olarak. Evet. Ee, ama konuk sensin, sen konuşacaksın. Ya tabii ee, şöyle söyleyeyim. Ee, bu eleştirilerin bir kısmı esasında e, daha doğrusu genel olarak haksız olduğunu düşünüyorum ben ki, ki Yani onu baştan söyleyeyim. Ee, çünkü Öcalan bir şey söylüyor ama Öcalan bunu hmm. e, 26 yıl hapishanede yaşayan, yaşamış ve e, gerçekten birçok kitap okumuş ve ee, çağdaş tartışmaları da bir ölçüde izlemiş olan biri olarak e, bunları söylüyor bize ve sadece Öcalan söylemiyor bunları. Öcalanın kendine ait bir yorumu var belki ama e, Marksist bir e, kapitalizm yorumunun eleştirisi çok yapıldı. Yani e, e, Batı'da özellikle yani. E, ne bileyim Alman Axel Honneth'den işte Nancy Fraser'a kadar veya işte Chantal Mouffe'a kadar birçok insan <laughs> e, kapitalizmin geldiği yeri dikkat alarak yani Marx'ın zamanında olmayan bir kapitalizmin yaşanan kapitalizmin özellikleri üzerinden giderek ama yine de yine e, Marksist bir perspektifi de bir anlamıyla taşıyarak e, durumu analiz edip yeni yorumlar yapmaya çalıştılar ve bu e, yanlış bir şey değil sonuç olarak çünkü gerçekten de yani Marx bir zamanda yaşadı, belli bir zamanda yaşadı. Yaşadığı dönemin sorunlarını benim gördüğüm kadarıyla gerçekten çağına çağ, çağında en parlak akıllardan biri olarak kavradı ve insanlığa bir perspektif oluşturdu. Ama Marx'ın kendisi de zaman zaman söylemiştir. Yani katı yorum yapmak gerekmiyor. Yani daha doğrusu dini bir perspektiften giderek tartışılmaz metinler yazdığını söylemiyor. Tam aksine tartışılacak metinler yazdığını söylüyor ve tartışılması gerekiyor. Nitekim e, Sovyetler Birliği'nin e, yani devrim 1917 ya devriminin gerçekleşmesiyle ilgili olan fikriyatın esasında Marksist bir yani Lenin'den kaynaklanan bir fikriyattı ama Lenin de Marx'a dayanıyordu sonuç olarak. Ama Marx'ın söylediklerinin ötesinde farklı şeyler söylemeye başladılar. Çünkü Marx'ın zamanında kapitalizm bildiğimiz sanayi kapitalizmiydi. Ama yani özellikle iki dünya pardon. 1900'lü yıllara geldiğimizde kapitalizm e, yapısı itibariyle bir e, farklılık yaşamaya başladı. Finans kapital dediğimiz yani şirketler dünyasında banka ve sermaye, e, banka ve sanayi sermayesinin iç e, içe iş geçmesiyle ortaya çıkan yeni ağlar oluşturmaya başladılar ve bu yeni bir şeydi ve bunun analizi gerekiyordu vesaire. Şimdi o zamanlar Lenin bunu yaptı, Lenin ve diğerleri diyelim. Ee, i̇şte Sovyetler Birliği gerçekleşti. Doğru, yanlış da ayrı bir tartışma konusu bence ama şey gelecek olursak e, yani Öcalan kim ki canım bunu böyle şey Marx'a işliyor lafı bana şey geliyor, irite ediyor beni doğrusu. Burada Sese. tabii e, bir takım hususlar var. Birincisi e, o mesajında da aslında yazılarında da hep görüyoruz. O Marksist sınıf mücadelesi evet. e, önermesini temel alma önermenin ötesinde bir şeyden bahsediyor. Yani bir emek sermaye çelişkisinin ötesinde mesela bir kadın meselesini çok öne çıkartıyor ve e, Marx'ın bunu yapmadığını söylüyor. mesela. Evet şimdi e, şöyle ifade edeyim e, e, Marx'ın gördüğü şey e, küçük esnaf ve zanaatkarların proletarleşme sürecini görüyor yaşıyor. Ve e, bu sürecin giderek bir homojen bir sınıf, proletarya sınıfı oluşturduğunu ve bunun da e, kapitalistlerle uzlaşmaz, antagonist bir çelişki içinde olduğunu ve dolayısıyla da e, teorik olarak baktığımızda işçi sınıfının zaman içinde e, iktidarı ele alabilecek potansiyelde ulaşabileceğinden söz ediyor. Fakat şimdi hocaların yaşadığı veya bizim yaşadığımız e, kapitalizmde sınıflardan farklı bir şey daha var. Yani şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bunu ne kadar yani e, takip ediyorlar bilmiyorum ama özellikle İkinci dünya Savaşı'ndan sonra ulus devletler içindeki çatışmaların tamamen tümü kimliklerle ilgili. Yani sınıfla ilgili değil yani. Farklı kimliklerin e, ulus devlet içindeki e, yarattığı gerilimlerin bir sonucu olarak ortaya çıkan çatışmalardan söz ediyoruz. Ha, bu nedir? Yani bugün itibara baktığımızda sadece Türkiye'de değil bence dünyanın her ulus devletinde neredeyse olan bir şeyden söz ediyoruz. Çünkü ulus devletler geçmişte homojen diler. Özellikle batıyı kastederek söylüyorum. Fakat onlar göçlerle homojenliklerini yitirdiler. Heterojen oldular. Yani kendi ulus devlet olmasına rağmen tek bir ulus yok ortada bir bakıma. Farklı uluslardan oluşan yapılar söz konusu. Almanya'da da öyle, Fransa'da da öyle, İngiltere'de de öyle. Şimdi Türkiye gibi ülkelere geldiğimizde Türkiye gibi ülkeler zaten Osmanlı vakası kozmopolit bir toplumdan devletleşmiş olan yapılar. Dolayısıyla da başlangıçtan beri divided dediğimiz yani bölünmüş toplumlar aslında. Hani bazen diyorlar ya Kürtlere siz bölücüsünüz diye. Hani biz zaten bölünmüş bir toplumdan bahsediyoruz pardon. Dolayısıyla da bu dünya yeni bir dünya. Ve yorumlanması gereken bir dünya. Yani eee kürt sorunu tesadüfen ortaya çıkmış bir sorun değil. Moro gerillalıların Filipinler'deki yaşadıklarıyla Kuzey İrlandalı Katoliklerin yaşadığı, Güney Afrika'da siyahilerin yaşadıkları bütün bunlar ve de daha devam edenler de söylüyorum. Bütün bunlar aslında kapitalizmin e, içinde, içinde bulunduğumuz yüzyıldaki özellikle küreselleşmeye bir sonucu olarak ortaya çıkmış olan bir dinamiğin yarattığı bir içsel burada e, tartışma zemini. Burada şimdi burada dile getirilen hususlar, kimlikler meselesi falan yeni meseleler değil. Özellikle 60'lı yıllarda öğrenci hareketiyle beraber çok ortaya çıkmış bir şey ama şöyle bir husus var biliyorsun. E, belli bir tarihten itibaren dünyada sol bir gerileme içerisinde. Evet. bir mi? şekilde. Sovyetlerin yıkılmasının ötesinde sol hareketlerde bir gerileme var ve burada Klasik ortodoks anlamda sol geleneğe sahip çıkmaya çalışanlar bu kimlik politikalarının, kimlik politikaları öne çıkartmanın sınıf mücadelesini unutmuş olmanın buna yol açtığını söylüyorlar. Evet. Fakat gerçek bu değil. Ben şunu söyleyeyim. Yani kimlik mücadeleleri tarihsel ve e, e, belli bir dönem sonunda e, çözülecek sorunlar bence. Ama sınıf sorunu çözülmeyecek kapitalizm yaşadığı sürece. Yani biz şunu kastediyorum, bir an için düşünelim, bütün kimliklerin taleplerini yerine getiren bir ulus devlet yapısı, diğeri bir demokrasi yapısı oluşturduğumuzu düşünelim. E ne olacak? Yani ezilen ve ezilen, ezilen ve ezenler anlamındaki bir... E, ...antagonist e, kutuplaşmanın... ...ortadan kalk kalkacağını söyleyebilir mi? Söyleyemeyiz bence. Yani kapitalizm olduğu sürece... ...kapitalizm varlığına devam ettiği sürece... E, ...kesinlikle bu... E, ...uzlaşmaz çelişkiyi kendi içinde barındıracaktır. Benim söylemeye çalıştığım şey şudur... E, ...kimlik meseleleri... E, ...günümüzün... E, ...küreselleşme sonucunda ortaya çıkmış olan... ...ve sınıf meselesinin... ...önüne geçmiş olan... E, ...ve iç içe geçmiş olan hatta... ...belki öyle de demek lazım. Çünkü... Ee, yani şöyle bir şey söyleyeyim bakın. Ee, ben iktisatçı ve e, çatışma ekonomisi diye bir alan ortaya çıktı. Bu son yıllarda ortaya çıkan bir şey. Benim de içinde bulduğum bir literatür bu. Burada şöyle bir e, aksiyonmatik e, bir çerçeve e, bu ta tartışma e, ortaya çıkıyor. Diyor ki eğer bir toplumda bir ulus devleti kastederek söylüyorum bir toplumda gruplar var ise yani farklı kimlikler var ise ve bu farklı kimliklerin içinde bir homojenleşme olmuşsa yani bir biz duygusu gelişmişse her bir e, kimliğin içinde e, iki üç e, bu kimlikler arasında bu gruplar arasında bir yabancılaşma olmuş ise eğer o zaman bu toplumda ka çatışma kaçınılmazdır diyorlar. Şimdi bu bu aksiyonlardan giderek baktığımız zaman dünyanın birçok ülkesinin buna uyduğunu düşünüyorum ben. Şimdi Kürtleri alalım. Kürtler dağınık ve biz duygusu üretebilmiş değillerdi geçmişte. Ama şimdi bir biz duygusu ürettiler. Türklerde bir biz duygusu zaten var. Kuruluştan beri genel özellikle seküler kesim ve milliyetçilerde. Dolayısıyla da bunların arasında bir yabancılaşma var. Yabancılaşma çatışmayı kaçınılmaz kılar. Zaten çatışmada çıktı o bakımdan. 20-30 sene önce, 40 sene önce net. Neyse fakat Öcalan'ın o konuşmasında söylediği şey bence çok önemli. Diyor ki demokratik diyalog ve müzakerenin bu yaba, benim yorumu o ki bu yabancılaşmayı çözebilecek olan yoksa bırakırsak bir çatışma olacak bu. Ama eğer e, demokratik bir e, diyalog e, anlayışını geliştirirsek birbirimize konuşmaya başlarsak bu çatışmayı çatışma olmaktan çıkarır daha ileri götürecek olan bir adım olarak oluşturabiliriz. Burada şimdi şöyle bir husus var. Kimlik meselelerine girdiğimiz zaman hmm. mesela diyelim ki kadın hakları, LGBT hakları ya da bir takım etnik meseleler ya da dini grupların hakları. Şimdi oralara baktığımız zaman ama mesela orada da sınıf farklılıkları var. Evet. Mesela şimdi Kürtler dediğimiz evet. zaman herkesten bahsediyoruz evet. ama Kürt'ün de patronu var, Kürt'ün değişçisi var. Ben bir hep verdiğim bir örnektir, hiç unutmam. Çok çarpıcıydı bir dönem o zamanki partinin adını hatırlamıyorum ama Kürt Hareketi'nin bir partisinden bir belediye başkanıyla sohbet ettiğimde bana şunu demişti. Ya Ruşen ben liberalim. Hmm. Buradakilerin çoğu komünist, solcu. Ben bunların aslında siyaset yapamam. Yapamamam lazım ama mecburen birlikte hareket ediyor. Şu sorun çözülse de yollarımız ayrılsa evet. demişti. Evet. Şimdi e, zaten bu böyle yani şöyle söyleyeyim. Kimlik meselesinin önemi de buradan kaynaklanıyor. Kimlik eğer ulus devlet içinde bir kimli, kimlik üzerine baskı kurulmuş ise eğer o kimliğin içindeki işçilerle işverenler bir araya geliyorlar. İşverenler finansmanı sağlıyor, işçiler de emeği koyuyorlar ve İsyan başlatıyorlar. İsyanın güçlü olması işin içinde işverenlerin finansal bir etki e, üretmesiyle ilgili diye düşünüyorum. O sebeple de ben e, kendi partimde de yani e, bekilik yaptığım partide de mesela e, birçok yerde şunu gördüm. E, mesela beni bir yere götürüyorlardı diyelim bir atölye. Bizim arkadaşımız Kürt bir arkadaş partili il, ilçe başkanı, il başkanı neyse kendi atölyesini de gezdirmek istiyor. Gidiyoruz. Ben bakıyorum çocuklar çalışıyor. Dönüp ya arkadaş yani bunu yapamazsınız. Yani bu çocukların çalışması bizim düşüncemize göre uygun değildir. Yani e, filan. Demek zorunda hissettim zaman zaman. Yani demek istediğim, e, evet kimlik içinde e, işveren o kimliğin işverenleri ve işçilerinin e, birlikteliğinden kaynaklanan bir güç ortaya koyuyor. Dolayısıyla da e, burada ee, yine e, Öcalan'ın e, önerisine geleceğim ki o öneriyi e, çok önemsedim ben de. Yani diyalog kurduğumuz zaman bu meseleyi mesela ben orada arkadaşlara e, bunun doğru bir şey olmadığını, yani siz Kürt olabilirsiniz ama işçi sınıfının e, taleplerini de dile getiren bir çerçeveyi de aklınızın bir tarafında tutmak zorundasınız. Yani dolayısıyla da eğer e, hassasiyetse eğer tanınma meselesi ise ki bu işin bir kısmı tanınma ile ilgili e, bence bu meselenin tartışılması lazım. Bu benim itiraz ettiğim nokta bu. Ben eski doktor ve kıvılcımlı geleneğinden gelen bir insanım. Yani gençliğimde ben yani, doktorcuydum öyle söyleyeyim. E, ve e, yani doktorla bir defa da karşılaşma imkanı da buldum. Bu e, o insanın bunca yıl, 22,5 yıl hapiste yatan bir insandı bu bunca yıl çalıştı, yazdı, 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 yazdı. Fakat hiç ilgi görmedi. kendisini bir ifadesi var. Susuş kumkuması der. Yani benim sözlerim susuz kumkumasına gitti der. Çünkü e, etrafındaki insanlar Doktor Bey Kıvılcım'ın nedenini anlamaya bile çalışmadılar neredeyse. Çünkü Doktor Bey Kıvılcım'da Marx'ın dışında, Marx'ın ve Engels'in e, zamanında zamanı olmayan bir tarihi malzemeyi kullanarak beni bir şey söylüyordu adam. Yani diyordu ki ee, Marx ve Engels e, sınıf savaşlarının e, hareket ettiricisi olduğunu, kapitalizmin söylüyordu. Fakat kapitalizmden önce de tarihsel e, şeyler, devrimler vardı. Yani barbarlar ve medeniyetler arasındaki çatışmaların e, şey hocalarının e, komün ve devlet diye tanımlıyor ama... ...çok benzer bir şey söylüyor esasında anladıklarıyla. Şimdi dolayısıyla da yani... Rahmetli Doktor Bekir Kılıçlıoğlu yani hikayesi uzundur anlatmayacağım ama e, ee, birçok insanın da çok hoşlanmadığı, sosyalistlerin yani hoşlanmadığı şeyler söylemiş gibi oldu. Ama şimdi giderek görüyorum ki Doktor Bey Kılıcım'ın anlamaya yönelik olmak üzere bir çaba da var. Şimdi benzer bir şeyi hocalar içinde yapıyorlar. Ya kardeşim hocalara yani mevcut sistem e, bebek katili diye e, lanse ettiği için siz de neredeyse kafanızın arkasını bir tarafında bebek katili gibi düşünüyor. Ama adam 26 yıldır okuyor ya. Daha ya, orada yapacağım. şöyle bir şey var. E, Viral e, ee, bize bu mu öğretecek Marx'ı e yaklaşım? Evet. Evet maalesef öğretecek. Yani ben demiyorum, e, şunu söylemiyorum. E, e, benim de perspektifimde e, Öcalan'ın ortaya koyduğu fikri, fikirlerin önemli olduğunu düşünüyorum. Ve e, dediğim gibi son dönemin e, literatüründe ya da postmodernizm demek lazım. Bilmiyorum. Birçok yazarın da üzerinde e, Bookchin mesela e, en çok etkilendiği kişilerden biri tahmin ediyorum. E, ama Radikal Demokrasi Fikriyatı bu Ernest Blackwell vesaire bütün bunları okumuş ve buradan bir sentez e, ortaya koyuyor. Şimdi bizim bize düşen şudur bence bu sentez doğru mudur yanlış mıdır ya da nerede doğru veya gerçek gerçekleştirilebilir. Bunu konuşmak evet. lazım. Yoksa biz bundan mı öğreneceğiz? Bu laf bana çok şey geliyor. Ne Burada yani. tabii şöyle bir husus var. Ben bir yıllar önce bir yazı yazmıştım. peş peşe iki yazı yazdım ve çok tepki almıştım. O da şu. Yoktan var olan Türk solu, pardon, vardan yok olan Türk solu, yoktan var olan kırt hareketidir. <laughs> Güzel <Yani> bu. <laughs> evet. E, şimdi PKK hareketi Türk solundan çıktı. Evet, Oradan çıktı. Ve o zamanlar 70'li yıllar solun Türkiye'de, sosyalist solun zirvede olduğu belki de yıllarda, 60'lardan daha. Tabii, Ama sonra 12 Eylül'le beraber çok bariz bir düşüşe geçti. Hı. Ve tam 12 Eylül'ün sonrasından itibaren de Kürt hareketi Türk çok, hareketi çok bariz bir yükselişe geçti. Yani böyle tam Hı. bir ters Hı. bir ilişki. Ve Hı. onun e, Burada biraz sorun çıkıyor. Bazı mesela ilk yıllarında biliyorsun bazı sol örgütler PKK'ya tabi oldular. Hı hı. Bir zamanlar o evet, BK vesaire falan hı. oralarda şu falan böyle bir şey de oldu. Hani onu kimisi onun çatısı altına girdi, kimisi girmedi. Bir tür aslında böyle bir tarihi bir hesaplaşma var sanki. Ya tabii ama zaten Öcalan'ın kendisi de söyledi yani PKK'yı kurdukları zaman o dönemin hegemonik fikirleri üzerinden kurdular ve o da devlet kurmak üzerine ve gerekiyorsa şiddetin kullanılabileceğini meşrulaştıran bir perspektif içinde bunu yaptılar. Bunu yaparken kendi argümanları soldu, ulusların kaderini tayin etme hakkı bağlamında şey yapıyorlardı, yürüyorlardı Kürtler fakat Kürtlerin kendi macerası da esasında geldiği nokta itibariyle baktığımızda yeni bir e, arayışın olması gerektiği üzerinden e, e, bir bakış açısına ihtiyaç vardı ve bence Öcalan bunu sağladı. Şimdi ben e, bu hesaplaşma yani şöyle söyleyeyim, Türk Solu tabii ki Türk Solu deyince çok genel bir kavram. içinde bir sürü insan var. Bir sürü farklı klipler vesaire var. E, yani ben Sol olmaya bir insanın sol olma kendini solda görmesine saygı duyarım. Çünkü şunu varsayarak o saygıyı duyuyorum. Yani ezilenlerden yana bir insan bu ve ben de ezilenlerden yana bir insanım ve dolayısıyla da ondan bir yani diyalog olması lazım. Fakat işte demin anlattığım gibi Doktor Bey kıvılcımlığa ya yapılanlar bu ülkede mesela ya ben gerçekten geri dönüp baktığımda. Ya doktor mesela şey derdi e, Mahir Çayanlar'a ve o dev genç hareketindeki insanlara, ya tipe gidin, tipten kopmayın derdi. Çünkü dedi, provokasyona gelirsiniz demişti. Ve zaten öyle oldu da gibi gözüküyor. Yani 1971'den bahsediyorum. E, dolayısıyla da e, Hikmet Kıvılcım o, o zamanlar bu laflar etti de, ya orada kılıcını attı dedi, bu adam zaten e, darbecidir falan diye bakıldı. Halbuki doktorun tarih tezi zaten neden bu lafı söylediğini de açıklıyor esasında ama yani Türk solunun gerçekten kendini yenilemesi lazım. Zaten benim ve benim gibi insanların sıkıntısı buydu. Biz HDP kurulmadan önce bir grup sosyalist arkadaşlar Eşitlik ve Demokrasi Partisi'ni kurmaya yöneldik. kurduk da yani şimdi yeni sol falan diye adı geçen parti bizim bu o zaman kurduğumuz bir partiydi. Şimdi o dönemde bile ee, bize etmedikleri kalmadı bu çevrelerin bir bakımı. Yani arkadaşlarımız bir kısmı belki. Fakat biz yanlış yoldayız. Yok liberalizmden etkilendik. Yok bilmem ne yaptık. İyi de kardeşim siz ne yaptınız ki Allah aşkına? Yani şimdi o doğru oturtma. Kimse kimsenin elini tutuyor mu yani? İşçi sınıfı, işçi sınıfı. Gidin abi gidin toplayın. Örgütleyin. Buna bir itirazımız yok. Tam aksine biz işçi sınıfından yana insanlarız. Yani biz genel olarak toplumda mağdur olan kesimlerin mücadelesinin anlamlı olduğunu düşünen insanlarız. Ben Öcalan'ı bu çerçevede değerlendiriyorum ve bu çerçevede ona yapılanların doğru olmadığını ve yani gerçekten sorumluluk hisseden bir vicdanlı bir insan veya genel olarak sola bir şekilde bulaşmış insanların biraz gayret edip Öcalan ne diyor gerçekten diye bakması lazım. Şimdi geçen gün yazılan yazılara ben de baktım. Yani çok uçuk yani yani e, şu, şunu demek istiyorum. Öcalan'ın söylediğini e, eleştirmek yerine e, kendi argümanlarını yan yana sıralayarak e, bir tür e, söylenenleri negatife çevirmeye çalışan bir gayret olduğunu görüyorum. Ya bir dakika. Ya adam bir şey söylüyor yani. Ve söylediği şeyi sadece o söylemiyor. O da yani. Yani. Başkaları da söylüyor. Ve başkaları bunu pratiğe de uygulamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla da yani ben bu tartışmanın her şeye rağmen bu tartışmanın yararlı olacağını düşünüyorum. Yani umuyorum daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yani, ama Türk soluna bildiğim kadarıyla ya mesela bana liberal derler tamam mı? Nedir liberal? Neden liberal diyorlar? Şimdi ben 1991'de Erdoğan'ın danışmanlığını yaptım, ekonomi danışmanını yaptım. O sıralarda bana bir e, röportajda sordular kitlerle ilgili. Ben de dedim ki bana kalsa kitleri ben bedava bile veririm dedim. Vay sen bunu nasıl söylüyorsun soldan gelen bir olarak Ya kardeşim kit sistemini kuranlar kitleri ürettiği malların çoğu zaten ara Ve bunu biz kullanmıyoruz. Şirketler kullanıyor. Ve kitlerin ürün fiyatlarını bakanlıklar, bakanlık ya da başbakanlık belirlediği için o onları yani iki, iki tür ürünlerini düşük tutuyorlar fiyatlarını. Böylelikle düşünüyorlar ki iş, e, işveren sınıfı da fiyatlarını düşük Öyle olmuyor. İşveren sınıfı kâr marjını aynen koruyor ve maliyetleri düşüyor için kâr marjları artıyor. Ya yani sonuçta demek istediğim şey şuydu. Ya bu kitler e, işçi sınıfının yararına çalışmıyor. Tam aksine işverenlerin yararına çalışıyor. Zaten o sebeple kit ürün fiyatlarını belirleyen e, tartışmalar başbakanlıkta Büyük ölçüde işverenlerin etkisiyle oluyor, belirleniyor. Ben de onu yaşadım yani o tarihlerde. Şimdi dolayısıyla de yani neyse bana ne derse desinler çok önemli gelmiyor bana bir bakım ama yani ben e, kendi perspektifim içinde e, eski bir doktorcu gelene genel içinden konuşan bir insanım. E, tabii iktisat e, çabalarım yani iktisat e, teorileri içindeki çabalarım da e, büyük ölçüde. E, bu çatışma e, konularının aydınlatılmasına yönelik şeyler e, yani bu anlamıyla da ben olumlu yazılar yazdım yazmaya devam edeceğim çok teşekkürler Esnafın. Erol sağol evet Profesör Erol Katırcıoğlu ile Abdullah Öcalan'ın sosyalizm yorumlarının Türkiye'de sosyalist harekette yol açtığı tepkiler üzerine konuştuk kendisine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.